Ve herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a kendi oyunumu yaptım arkadaşlar. Onun yaptığım oyunun full oynanışıyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar valla kendi oyunumu yaptım, görüyorsunuz. Burada oyunun yapımcısı olan kendim var. Görüyorsunuz şurada kanıtı kendim yaptığımdan. Şu işaretten dolayı arkadaşlar. Bu oyun üzerinde bayağı çalıştım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz oyunu. Yani şuralar parkur, şuralar araba yarışına döndü biraz. Ama güzel oldu bence arkadaşlar. Şimdi oyunun linki aşağıda var arkadaşlar. Oynamak isteyen herkes aşağıdaki linklerden oynayabilir ve Discord sunucumuz falan fistan. Link aşağıdan, açıklamadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Linklerimiz için daha fazla göster diye bir açıklamalarda öyle bir tuş var arkadaşlar. Ona basarak ulaşabilirsiniz linklerimize. O zaman başlayalım arkadaşlar. Oyunumuzun adı bu arada Cehennemden Kaçış Obby. Yani şöyle göstereyim, bence kolay gibi oldu gibi. Şurada Welcome to Hell diyor. Burada bir canavarımız var. Şöyle basınca şuna konuşmaya başlıyor. Şuna, burada ses var mı oyunun? Yok. Arkadaşlar oyuna bir ses de ekledim. Şöyle güzel. Güzel bir müzik bence. Tam böyle lavlı atmosfer katıyor. Şimdi oyunu ben çok boş yapmadan hemen size anlatacağım yani. Yani spoiler almak istemeyenler bakmasın arkadaşlar. Yani çok da bir spoiler olacak bir şey yok. Parkurun teki arkadaşlar yani. Bu oyuna çok uğraşmadım diyebiliriz. Çünkü bu oyundan Roblox Studio'yu kullanmayı öğrendim resmen. Ama sonra bu oyunu yapayım dedim. Ama arkadaşlar şimdilerde bir tane FNAF oyununa çalışıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da Unreal Engine'e ve Unity'ye bir oyunda çalışacağız arkadaşlar. Oradan haberiniz olsun. Şimdi ben başladım bile arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yakın zamanlarda Discord sunucumuzda bir tane Game Jam, yani oyun yarışması yapacağız. Aranızdan en iyi oyunu yapana bir ödülümüz olacak arkadaşlar. Şimdi daha belirlemedim. Ama herhalde Robux falan olur. Arkadaşlar şuradan şöyle zıplıyorsunuz. Arkadaşlar bayağı güzel oldu bence oyun. Kısa oldu biraz ama. Şimdi şu kısım oyunun oynanış yüzdesini bitiriyor. Vallahi burası çok zor diyorlar. Şimdi buraya nasıl gideceğini gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi geldiğini gördüğünüz anda şöyle zıplıyorsunuz. Hop bir daha zıplıyorsunuz. Şuradan duvarlara çarpmadan geçmeniz lazım. Hemen geçiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada oyunun checkpointleri bende çalışmıyor galiba. Oyunu bir kere bitirdiniz mi hardcore mod açılıyor arkadaşlar. Checkpointler çalışmıyor. Bakın. Tamam çalıştı. Hay.
Vallahi çalıştı arkadaşlar. Aha geçemiyoruz. Yani ben en son arkadaşlarla oynadığımda çalışmıyordu vallahi. Değişik bir bug olmuş herhalde o zaman. Şimdi şöyle geçeceğiz hızlıca. Arkadaşlar parkur oyunu bayağı güzel ama oyunun sonunda değişik bir yer var. Abi değdim ama kafam değdi hadi. Ama vallahi şimdi bu arabaya değince ölüyoruz. Evet ölüyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu arabanın tepesinden geçmemiz lazım. Şöyle atlıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada aşağı düşerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle boş boş sadece lav efekti yok arkadaşlar. Uğraştık. Şimdi biraz zor oldu gibi. Biraz daha kolay yapabilirmişim aslında. Şurası biraz zor bak. Hop tamam geldik arkadaşlar. Şuradan şöyle geçiyorsunuz. Şurada da bir şeyler var ve araba yarışına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle kayıtlarımızı aldık. Şimdi buradan iki tane araba yarışçısı var arkadaşlar. Buradan ikisinden de bundan böyle şey oluyor. Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan spawnlara basarak arabanızı çağırabilirsiniz. Arabanız geldi arkadaşlar. Abi bu araba efsane olmadı mı yalnız? Şu menüler falan mük oldu. Yani gelecekte araba yarışı oyunu yapacağımı gösteriyor bu. Bu araba şeylerini falan kullanarak güzel bir şey yapabilirim aslında. Arkadaşlar yakında ne gibi oyunlar yapacağımı gösteren bir oyun oldu. Yakında hem parkur oyunu yapacağım hem de araba yarışı gelecek. Bir de üzerinde Berat kardeşimizle çalıştığımız bir tane oyun var. Onu da tamamlayınca sizlere sunacağız. Abi araba ne kaydı ama ya. Vallahi kontrol edemiyorum. Şimdi Erdem geldi yalnız. Neymiş? Şimdi şu arabaya biniyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar hop. Allah ne oluyor lan? Araba yerin içine girdi. Şimdi reset çekelim. Arkadaşlar böyle durumlarda reset çekeceğiz. Yani daha bu araba bug'lı. Biraz düzeltilmesi gerekiyor tabii. Bir tek demo dediğimiz oyunlardan. Tek tecif demo.
Neyse, bu arada Game Jam olacak ya. Bu yaz ayları içerisinde yapacağız Game Jam'ı. Güzel bir oyun yarışması olacağını düşünüyorum. Şuradan geçiyoruz. Ondan ne var? Dünyanın altında ne var? Vallahi değişik değişikler var. Şimdi şuradan arabadan çıkıyorsunuz. Ve de oyunumuz bayağı kısa arkadaşlar. Bir saniyede bitti resmen. Şuradan finish geldi arkadaşlar. Şimdi buradan istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Hemen şuradan bir uçalım değil mi? Hemen şöyle Erdem'in yanına gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Adam öldü ya. Bakayım lan. Ha, Hasan geldi. Hop. <laughs> Arkadaşlar. Lan. Oha, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Yemin ederim takılı kaldı. Arkadaşlar vallahi uçarak geldik olalım. <laughs> Arkadaşlar Hasan geçti vallahi ama öldü. <laughs> Şimdi. Oy. <laughs> Arkadaşlar oyunu oynayanların rage'ini izliyoruz. Biraz çek. <laughs> Arkadaşlar Erdem'in savaşı. Neyse o zaman. Bizim parkurumuz böyleydi. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.